Dağılmaz mı yine?
Bana vereceğiniz infonun içinde. Beni al eline ya.
Dağılmaz mı kuşlar?
İstanbul'da olsam gelirdim, sikerim seni.
Ben geleyim kanka.
Nereden geldi oğlum bu?
Gözümü kapattım.
Nereye geleceksin amına kodumun, nereye geleceksin?
Konuşuyor mu bu?
Annem baban kızar senin.
Ha?
Tamam kanka, geleyim o zaman ben ya.
Gözümü kapattım ve hep biter mi aşklar diye
Neredesin sen?
Var bu arada karşı.
soramadım.
Spike bende.
Spike sende oğlum.
Diyecek sözün var mı kapıda?
Oo, nice, geliyorum sana. Nice.
Gözün var mı kalacak, kalacak, kalacak yüzün var mı? Şimdi gidersen diye diye tıkandım, arkama baktım. Sevgilim nerede kaldın sözlerine inanmıştım. Başka gözlerde çok aramıştım seni, ah bir bilsen nasıl kapıldım, arkama baktım. Sevgilim nerede kaldın sözlerine inanmıştım.
Helal lan.
Başka gözlerde çok aramıştım seni.
Smoke var mı buraya? Güzel. Helal.
Her yanımda yine kalbinin içinde
Göstermeyin ona. Helal.
olmayı bıraktım. Ben gözümü kapattım ve korkma söyle sevgilim, ben neye bulaştım
Ne? Ne yapıyorsun lan? Helal lan sana.
diyecek sözün var mı kapıda? Gözün var mı kalacak, kalacak, kalacak yüzün var mı?
Önünde bir canı var. Bir canı. Evet.
Şimdi gidersen diye diye tıkandım, arkama baktım. Sevgilim nerede kaldın sözlerine inanmıştım.